Merhaba arkadaşlar, Assassin's Creed Revelations'ın e, buglarını arıyoruz ve keşfediyoruz. İlk bug'ımızı yakaladık. Gördüğünüz üzere e, değirmenin altında ufak bir boşluk var. Gördüğünüz üzere şurada ufak bir oyunun boşluğu mevcut. Tamamıyla oyunun boşluğu gözüküyor o delikten. Bunu da keşfetmiş olduğumuzu söyleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda ilginç bir bug'ı daha keşfettik. Gördüğünüz gibi adam şu anda baygın, ancak bedeninin neredeyse tamamı oyunun boşluğunda, yani yukarıda, çatıda yukarıda ama boşlukta, çatının neredeyse dışında. Halen de e, yukarıda kalabiliyor, düşmüyor aşağıya gördüğünüz gibi. Burada ilginç bir bug'lardan bir tanesi, gördüğünüz üzere adam boşlukta su yuvarlanıp duruyor gördüğünüz gibi. Bunu da keşfetmiş olduk. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi Assassin's Creed e, Brotherhood'de de e, bulduğumuz bug tarzında bir bug daha yakaladık. Gördüğünüz gibi karakterinin kolu e, bedeninin içine girdi. Gövdesinden çıktı. <laughs> Bu da e, ilginç bir bug'lardan birisi diyebiliriz. Kolu çok garip bir hale dönüştü. Yok ya, öyle bir kol olamaz. Öyle bir kolu geri geri hareket ettirmiş. Ondan sonra vücudunu içinden sokmuş, çıkartmış. Nasıl becermiş onu ben de bilmiyorum. Bunu da keşfetmiş olduk. Evet arkadaşlar, burada ise gördüğünüz gibi e, muhafız çatının içerisine girdi. Çatının içerisine girdi, bildiğiniz gibi tekrar geri çıktı. Bunu da keşfetmiş olduk diyelim. Ancak nasıl girdi o çatının içerisine ben de bilmiyorum, çözemiyorum. Canlıyken normal o çatının içerisine girdi. Siz de gördüğünüz düzeldi sonra. Bunu da keşfetmiş olduk diyelim. Burada ise arkadaşlar gördüğünüz gibi çok ilginç bir bug'a imza attık. Gördüğünüz gibi herkes yerlerde kıvranıyor. <laughs> Bunun sebebi e, bir muhafız bana daldı. Ancak ne olduysa muhafız birden öldü. Bir anda böyle ortalık insanlarla, yerde yatan insanlara kaynamaya başladı. Yerde insanlar yatıyor. Bir döndüm, şok oldum. Yani bir asker bayağı öldürdüm. Bunlar nasıl oluştu ben bir türlü bunu anlamadım. Biriniz bunu bana açıklarsa, çözebilirse, yorumunu atarsa e, videonun altına çok sevinirim. Çok ilginç bir bug olduğunu size söyleyebilirim. Bakın herkes burada yerde yatıyor. Neredeyse İstanbul'un yarısı yani. <laughs> Konstantin'in yarısı burada yani. Bu ne böyle abi? Bunlar nasıl yatıyor burada? Ne için? Ne oldu da yatıyor bunlar yerde? Ben çözemedim bir türlü. Ya biliyorsunuz Ezio sivilleri de öldüremiyor. Hadi bir öldürür, iki öldürür, üçüncü de direkt e, oyun iptal oluyor biliyorsunuz ki yeniden başlatıyor kendini. Ya bu imkansız yani, nasıl oldu ben bir türlü bunu anlayamıyorum. Evet, bunu da keşfetmiş olduk.